Şimdi Bachira'yı alalım bakalım. Tamam bak dur.
Geldim.
Showcase yapacağız Bulut.
Dur.
Showcase, showcase.
Dur bekle bir dakika bekle. Bekle gel şuraya bir. Bir deneyeyim. Bak.
Dene am- Ay. Ay.
Ya nerede değmiş?
Slash kill Sreza. Olmadı. Çalışıyor bu.
Batu ön, önüme gelsene bir.
Ya oğlum. Bunları ben showcase yapacağım, sen değil. Kanal benim amına koyayım.
Tamam.
Ne oluyoruz lan?
<laughs> Baba telefon. A, öyle değil.
Oğlum Bachira'yı deneyeceğiz. Bachira'yı, Bachira'yı. Showcase.
Ha.
Birinci move hareket. Step overs. Oo. Bak. Tekrar deneyelim. Abi çok iyiymiş bu. Ay ananı sikeyim.
Gerçek.
Ananı sikeyim. Babanı sikeyim. Bende de var amına.
Oha baksana bak bak. Bak. Bak.
Bende olmuyor lan. Aa bende de oluyor artık.
<laughs>
Kaçırdığımız zaman böyle oluyor abi. Geri zekalı niye? Dur. Ay ananı sik. Kaçırdığımız zaman böyle oluyor. Şimdi gel abi. Tekrar yapacağım. bir, iki, üç. Evet. Böyle sikip sokun bir şey. Bunun üçüncü move'u direkt böyle hissettirmeden şut atıyor. Şöyle bak. Vururken direkt çok hızlı vuruyor. Varyasyonu havadayken üç basıldığında çalışıyor. Şöyle yani. Hitbox'u bayağı büyük zaten. Ha, ananı s**. Şöyle bak. Has siktir baba. Şimdi Monster Trance varmış. Ne bu abi bilmiyoruz.
O ne abi? Ben onu hiç görmedim.
Direkt iki kez dörde aynı anda bastığın zaman yapabiliyorsun bunu galiba.
E tek kez ne oluyor abi?
Aynen. Tek kez böyle oluyor bak. Nagi'nin şeyi gibi. Volesi gibi.
Dur lan onu yaparken bir kayma değil mi?
Dene bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tamam. Ay babanı tövbe tövbe. Kanka bir dakika şöyle bir şey denesek. Bir çıksan kaleden. Dur.
Ulti bende gözükmüyor.
Aa doğru. E biliyorsun ama.
Aşırı iyi bir şey ya vallahi billahi.
Dördü de deneyincesi.
Yok önce bir beşe gidelim. Aynen.
Ha bu köşe.
Aynen.
doksan yedi.
Tam orası. Basıyorum.
Her yesim şey oldu ya. <laughs>
Abi aşırı iyi vallahi aşırı iyi. Bak havadayken de basınca oluyor galiba. Deneyelim. Evet oluyormuş. Ya ananı s-
Ben top atar kadar ben...
Gel ceza sahasından çık bir. Gel diyorum amına koyayım. Basıyorum dörde. Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Çok iyi. Sondaki hareket. Hareket kes. Hareketi kes. Abi de bak şey var. Bak bak. Bu da aşırı iyi. Dur ne oluyor oğlum?
Ne ara aldın lan onu?
Geldiği gibi. At babacım. Alayım şu topu. Alayım şu topu. Alayım. Ee, direkt şöyle basıp şöyle bassan oluyor bak. Şu kısa voley atma tekniği var ya. Şöyle şöyle yap.
Onu ben de biliyorum.
Bak dur.
Ananı siktim.
At topu. Bak bunun aynısını Scorpion'da da yapabilirsiniz. Hem de daha kolay oluyor oğlum bak. Bir adama öyle gol attığını farz etsene. At bak. Abi. seksen tutamam yalnız. Diving Healer da aynı bak işte.
Ya geç.
Normali böyle abi. Ama yani.
İlk başta
Oho. Oho. E bitti.
şimdi beşi de.
Flow bitti oğlum. Adamı böyle yapalım.
Doldu mu?
Sen kış gelmiş.
Ne? <laughs> Bakayım top nereye kadar gidiyor.
Oha. Bu kadar da abi. <laughs> Gagamaru'nun amına koyayım kısacası. Bulut.
Ha. Ha.
Şimdi sen Rin alıyorsun kardeşim. Ben Isagi alıyorum, tamam mı? Top nerede amına kodum?
Ben Rin'im, sen misin?
Top nerede? Alo. Lan top yok. Hı. Gel şimdi ceza sahasına geç. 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 Bulut.
Ha.
Ceza sahası oluşu. Bulut.
Bu ne oğlum?
Bilmem. Ananı sikeyim. Bulut spamlama şunu. Bulut spamlama şunu. Bulut amına.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Anayın.
Tamam kanka, bana özel ayrı bir bölüm yaparsın.
Gel amına kodum gel. Gel.
Merhaba amına kodum veletleri. Dur bir dakika.
Bak lan.
De bu böyle değildi ya. Bir tane oyuncak vardı, kırılıyordu. Değiştirmişler bunu, eski haline getirmişler. Gel.
Oo bu, bu ne lan?
Aga. Aga. A Ananı sikeyim. Lan Bachira'yı çıkarmış. Vay.
Ha.
Vay piç ya.
Vay paşam.
Vay piç.
Oo, güzel yapmışlar lan aslında. Bayağı bir şeyler var.
Hmm. Dene bak. Değiş. <gasps> Değişti oğlum ya şey. Atın lan topu.
<laughs>
Topu alın. Topu alın.
Neredesin?
Kurban lazım. Tamam gel aga. Aa aga. Ya böyle bir şey işte. Gel Bulut seni de sikeyim.
Aa şey. Baro'ya nerf gelmişti.
Ne? Ne ya?
Baro'ya.
Barı.
E, hiçbir sik olmamış.
Ona lan.
Aslan oğlum nerf geldi diyorsun.
Bak dur gel. Normalde de böyleydi bu amına koyayım.
Bilmiyorum, şu an yetişebiliyorum mesela sana. Gel bir bak.
Dur. Aynı anda koşalım, tamam mı? bir, iki, üç. <clears throat> Yani. Ay babanı sikeyim.
Bakalım abi oyunlara.
Bak abi. Ben de bulutu sikeyim o zaman.
Tamam.
<laughs> Ben çıktım bile. Video çekildi değil mi?
Ya ikisi de çıkmış am. Çektim.
Tamam gel sen kendi kendini sikersin.
<laughs> Oo, babam ne pişiriyorsun böyle ya?
Kardeşim Mozart e, neydi lan bu şarkının adı?
<laughs>
Üzün Dikenleri.
Hı. Evet hocam.
Bulut siktir git şuradan.
Bulut harbiden ya.
Bulut sen mal falan mısın? Ananı avradını yan getirip.